Şok marketlere yarın yani on iki Kasım tarihinde hangi aktüel ürünler gelecek, gelin hep beraber inceleyelim. Paşabahçe'nin altılı çay bardağı seti yüz otuz dokuz lira. Zeytin turşu saklama kabları elli dokuz lira doksan beş kuruş. Aynı ürünün daha geniş ve büyük olanı ise altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Kapaklı cam reçellikler yirmi dokuz lira doksan beş kuruş ve şöyle kapaklı küçük boy limon sıkacakları ise yirmi dört lira doksan beş kuruş. Standlı ikili tuzluklar ise yetmiş beş lira. Keramika markasının on iki santimlik kaseleri ise elli lira. Küçük ev aletlerine geçelim. Arzum markasının çaycıları fiyatları da bin beş yüz doksan dokuz lira. Ve yine Arzum markasının kapsül kahve makineleri fiyatları da dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Bu da Fakir markasının blender seti fiyatı ise bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ve Sinbo markasının yağlı radyatörü yedi dilimli ve üç kademeli sıcaklık ayarı var. Fiyatı ise bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu ürünlerden almayı düşündükleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.